Seçim bölgem Yozgat hakkında gündem dışı söz almış bulunmaktayım. Saygıdeğer heyetinizi ve aziz Türk milletini saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, Orta Anadolu'nun kadim şehirlerinden biri olan Yozgat'ımızın bazı talep ve çözüm bekleyen beklentilerini Yüce Meclis'in dikkatine sunmak istiyorum. Yozgat, tarihi, turizmi, kültürü, jeotermal zenginlikleriyle büyük bir potansiyele sahiptir. Tarihi Sarıkaya Roma Hamamı başta olmak üzere Yerköy, Sorgun, Saraykent ve Boğazlayan ilçelerimizde bulunan termal kaynaklarımız sağlık turizmi, jeotermal seracılık ve bölgesel kalkınma açısından ciddi bir fırsattır. Ancak bu potansiyelin ekonomiye kazandırılabilmesi için özel sektörün ötesinde planlı ve güçlü devlet yatırımlarına ihtiyaç vardır. Bu potansiyel hayata geçirildiğinde Yozgat'ımıza büyük katkı sağlayacaktır. Aynı zamanda turizm de desteklendiği takdirde Yozgat'ta istihdam artacak, göçün önü kesilecektir. Değerli milletvekilleri, Yozgat'ın en temel meselelerinden birisi tarım ve sulamadır. Toprak var, üretme iradesi var, ancak su yetersizdir. İlimizde birçok gölet ve sulama projesi yarım kalmış ya da yıllardır yatırım programına alınmayı beklemektedir. Kapalı sulama sistemine geçilmediği için hem su israfı yaşanmakta hem de çiftçimizin maliyetleri artmaktadır. Sulama olmadan tarımın, tarım olmadan kırsalın ayakta kalması mümkün değildir. Tarımın ayrılmaz parçası olan hayvancılık ise artan yem fiyatları, enerji maliyetleri ve desteklerin geç ödenmesi nedeniyle ciddi bir çıkmazdadır. Meraların ıslah edilmesi, hayvancılık desteklerinin zamanında ve yeterli düzeyde verilmesi, küçük ve orta ölçekli üreticinin ayakta kalması için zorunludur. Yozgat hayvancılıkta yeniden üretim üssü olabilecek potansiyele sahiptir. Üretim zayıfladıkça işsizlik artmakta, özellikle gençlerimiz iş bulamadığı için Yozgat'tan göç etmek durumunda kalmaktadır. Göç yalnızca bir nüfus meselesi değil, aynı zamanda üretimin, tarımın ve kırsal hayatın kaybıdır. Bu döngüyü kırmanın yolu yerinde üretim ve yerinde istihdamdır. Çiftçilerimiz desteklenmeli, desteklendikçe üretmeli, üretimle şehirlerimiz ve ülkemiz büyümelidir. Değerli milletvekilleri, Yozgat geniş mera alanları ve güçlü hayvancılık kültürüyle besicilikte önemli bir potansiyele sahiptir.
Ancak artan maliyetler, dağınık üretim yapısı ve pazarlama sorunları nedeniyle bu potansiyel yeterince değerlendirilmemektedir. Bu nedenle Yozgat'a Besicilik İhtisas Organize Sanayi Bölgesi kurulması gerekmektedir. Besicilik İhtisas Organize Sanayi Bölgesi üreticilerimizin modern altyapıya kavuşmasını, yemden veterinerliğe, kesimden paketlemeye kadar tüm süreçlerin tek merkezde yürütülmesini sağlayacak, maliyetleri düşürüp verimliliği artıracaktır. Besicilik Organize Sanayi Bölgesi istihdam demektir. Göçün önlenmesi demektir, katma değerli üretim demektir. Yozgat'a kurulacak böyle bir merkez, Orta Anadolu ve ülke hayvancılığına da güç katacaktır. Yozgatlar olarak bu haklı talebimizi dikkate alınmalı, gerekli çalışmalar başlatılarak Besicilik İhtisas Organize Sanayi Bölgesi yatırım programına alınmalıdır. Değerli milletvekilleri, bir diğer konuda nakliyeci ve taşımacı esnafımızın yaşandığı sıkıntıları ifade etmek istiyorum. Artan akaryakıt fiyatları, sigorta ve bakım giderleri ile otoyol ücretleri nakliyecilerimizi ciddi şekilde zorlamaktadır. Nakliyeci ayakta duramazsa çiftçinin ürünü pazara ulaşamaz. Hayvancılığın ve ticaretin maliyeti daha da artar. Artan maliyet soframıza yansır. Taşımacı esnafımıza yönelik desteklerin bir an önce güçlendirilmesi artık bir zorunluluktur. Yozgatlı çiftçi, hayvancı, nakliyeci ve gençlerimiz devletten ayrıcalık değil, üretmek, çalışmak ve memleketinde yaşamak için adil şartlar istemektedir diyorum. Gazi Meclisimizi saygıyla selamlıyorum.